Bildiğiniz gibi unutmamamız gereken bir
Daha fazla Çanakkale'liler bugün buraya geldi. Hani bu salonun dolu olması, mucizelere ihtiyacımızın olduğu bir süreç yaşıyoruz. Enkazların içerisinden 7. 10. 20. günde çıkan insanları Cevatpaşa Mahallesi, evet. Yani biraz da heyecanıma verin. Çünkü gerçekten
imkanlar yeterli değildir. İkincisi, depremin meydana geldiği yerde özellikle resmi kurumlar, resmi görevliler depremzede durumunda, afetzede durumunda olmaktadır. Üçüncüsü, gelen yardımların çoğu il dışından geldiği için, bölgeden geldiği için oldukça zaman almaktadır. Burada özellikle afetlerde üzerinde sıkça durduğumuz altın saatler olarak ifade ettiğimiz ilk 72 saat, yani ilk 3 gün bizim için çok önemlidir. Bir insanın hayata tutunabilmesi için, yaşama tutunabilmesi için altın saatler olarak ifade ettiğimiz bu ilk 3 gün 72 saat oldukça önemlidir. Neden? Eğer bir enkaz altındaysanız, yani ilk 24 saat içerisinde size bir yardım gelirse hayatta kalma şansınız %80. İkinci ve üçüncü günde bu oran %30'un altına düşmektedir. Dördüncü, beşinci günde ise yani haberlerde seyrediyorsunuz, mucize. Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor. İşte burada en önemli konu dediğimiz mahalle afet gönüllüleri devreye girmektedir. Bizim özellikle dünyada yaşanmış büyük afetlerden, büyük depremlerden, ülkemizde Marmara depremi olsun, Elazığ, Van, İzmir, en son yaşadığımız Kahramanmaraş depreminde gördük. Kurtarılanların %80'i genelde yerel halk tarafından kurtarılmıştır. Kimdir bu yerel halk? Sizin gibi gönüllü vatandaşlar, kişinin akrabaları, yakınları, olay yerinde bulunan kişiler. Yerel halkın dahil edilmediği, gönüllülerin dahil edilmediği hiçbir müdahale süreci başarıya ulaşmamaktadır. Şimdi biz afetlerle ilgili Çanakkale'de mahalle afet gönüllülük sistemi oluşturulması için Depremden bir hafta önce bir projemiz vardı. Mahalle Afet Gönüllü Dernekleriyle birlikte mecliste kabul edildi. Fakat bir hafta sonra deprem olduğu için askıya alındı. Süreç askıda kaldı. Şimdi tekrar bu süreci sizlerle birlikte başlatacağız hızlı bir şekilde.
Bu depremle birlikte güncellenen yeni haritayla da bunları göreceğiz. Şimdi bu da 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremin son göstergesi. O hat üzerinde, fay hattı üzerindeki kırmızı noktaları görüyorsunuz. Binlerce deprem oldu ve olmaya devam ediyor. Biz sadece bunun büyüklük olarak 4,5-5 büyüklüğünden sonrakini görüyoruz. 7.7, 7.6 ve 6.8, 6.5 büyüklüğündeki depremlerde bina yıkılmaları ve can kayıpları meydana geldi. Daha sonraki artçı dediğimiz 6 büyüklüğünde, 5 büyüklüğündeki depremlerde binalar yıkılmaya, o binaların içlerinde eşyalarını almaya ya da kurtarma çalışmasını yapanlar da o riskin altında yaralananlar ya da hayatlarını kaybedenler devam ediyor. En son selde de 20 tane yurttaşımızı kaybettiğimizi de hatırlarsak ikinci afetler de oluşmaya devam ediyor. Yani normal yağış ve normal dere yatağından akması gereken su, oradaki afetin etkileri bütün kanalların molozlarla yığılması, altyapıların molozlarla yığılması nedeniyle suyun akacak yeri olmadığı için daha önce oluşan o sel ve taşkın bölgelerinin birkaç katı daha büyüklükteki yerlerde oluşması nedeniyle maalesef ikinci afetlerle can almaya devam ediyor. Şimdi buradaki gördüğünüz rakamlar arkadaşlar 13,5 milyon kişinin yaşadığı bir bölgeyi etkiledi. 10 ilde, toplam 11 ilde 13,5 milyon kişinin yaşadığı bölgeyi etkiledi bu deprem. Bunun üzerinde özellikle durmamız gerekiyor. Çünkü bizim aslında beklediğimiz Çanakkale açısından iki tane deprem var. Bir tanesi Marmara Depremi dediğimiz 17 Ağustos'ta kırılan büyük adanın arkasına duran ve ondan sonra da 1912'de Şarköy'de Mürefte depremi diye geçen arasındaki 70 kilometrelik bir fayın kırılacağı bir alan. Dolayısıyla biz bu depremde de Çanakkale ilinin hasar alacağı ve can kayıplarını olacağını öngörüyoruz. Çünkü geçmişteki tarihlerde depremlerde Bu İstanbul depremi diye bahsedilen aslında bunun adı Marmara depremidir. Biz İstanbul'u büyük bir kent olduğu için hep İstanbul diye bahsediyoruz ama bu aynı zamanda Çanakkale'nin, Balıkesir'in, Bursa'nın, Yalova'nın, Kocaeli'nin, Tekirdağ'ın ve Çanakkale'nin depremidir. Aynı zamanda belki İstanbul'da çok sayıda insan bundan etkilenecek ama Çanakkale'de de insanlar etkilenecek. Kendi nüfusları ve bina durumlarına göre Çanakkale'de de insanlar etkilenecek. Sadece 1912'deki Şarköy Mürefte depreminde o zamanki Çanakkale'nin nüfusu 15 bin ve burada 2000 küsur insanın hayatını kaybettiğini hatırlamanız lazım. Yani 15 bin nüfuslu bir şehirde 2000'in üzerinde insan hayatını kaybetmiş. 1912 Şarköy Mürefte depreminde. Yani dolayısıyla neredeyse Çanakkale nüfusunun 3'te 1'e yakın bir nüfusunu hayatını kaybetmiş.